Şu hım sesini çıkardıktan sonra başka tarafa bakma şeklin yok mu? Bir cadının ikizine benziyorsun.
İnsan herkesi kendi gibi sanır. Tamam mı? Sen de öyle sanıyorsun.
Bana asla saygı duymayacağına dair bir şey üzerine yemin mi ettin?
Neden? Buraya gelmeden önce acı mı yiyorsun ki?
Tamam. Bir şeyi sonuçlandıralım. Söyle bana. Neden her zaman kavga ediyorsun? Ve her zaman bana kızgınsın? Söyle, bunun bir sebebi olmalı.
Ne düşünüyorsun?
Bence sende bir sorun var. Başka açıklaması olamaz.
Eğer sana sorunumu söylersem çözecek misin?
Denerim, merak etme.
Tamam, sorunumu dinlemek için beni gezmeye götürmen gerek.
Peki bir plan yap ve hepimiz gidelim.
Harika, konu ben olunca herkes gelsin ama ben tek başıma gidemeyeyim. Herkesi istemem.
Benimle yalnız mı çıkmak istiyorsun? Her şey yolunda mı?
Evet, ben de bir düşmanla dışarı çıkma hissini yaşamalıyım diye düşündüm canım.
Yani ben senin düşmanın mıyım?
Ama arkadaşım da değilsin.
Mois sen?
Evet ben. Tıpkı senin birdenbire bana bakıp şaşırdığın gibi, ben de senin nasıl olup da beni içeriye buyur etmediğine şaşırdım.
<laughs> Evde kimse yok. Ne annem, ne Roha, ne Zoha. Bu yüzden kapıyı açmaya geldim.
Kargaşa çıkarmak için nereye gittiler?
Bilmiyorum. Roha bana bir süre sonra geri döneceğini söyledi.
Anvar amca da mı evde yok?
Hayır hayır, evde. Şu anda televizyon izliyor.
Beni içeriye çağırmayacak mısın? Yoksa ben gideyim istersen. Ne dersin?
<laughs> Lütfen içeri gir.
Lütfen bütün bu işleri sanki dedeymişim gibi bana yapma, tamam mı?
Özür dilerim. Her seferinde unutuyorum.
Sorun değil. Hatırlamanı sağlamak için buradayım. Ama şunu yap. Beni asla unutma.
Seni nasıl unutabilirim ki?
Ne dedin sen?
Daha dikkatli olacağım.
Benimle ilgili bir sorun var.
Neymiş o?
Senden hiç uzak duramıyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Senin bir araban var. Her gün gelebilirsin.
Sana koşarak gelebilirim. Ama ne yapayım? Ofis işlerim gitmeme izin vermiyor.
Gidelim mi?
Oğlum, işleriniz nasıl gidiyor?
<laughs> Elhamdülillah, çok şükür. Neden bize katılmıyorsun?
Canım, aslına bakacak olursan işle ilgili detayları pek anlayamıyorum.
Detaylar mı? Ne detayı?
Geçmişte bir kez denedim ama pek bana uygun değil.
Annem bunu bana bir kez söylemişti. Ama bence bir kez daha denemelisin. Gerçekten anlayamadım. Yenilikçi fikirlerin nasıl başarısız oldu böyle?
Sana söyledim oğlum. Bu benim tarzım değil. Oh, teşekkür ederim canım.
Bu arada amca, Haya'ya nasıl çay yapılacağını öğrettim.
Öyle mi? Vay be, prensesim ne güzel çay yapmış. Canım kızım.
Bütün işi öğretmen yapıyor. Yani bu övgü bana gidiyor.
Hayır. Bak canım, eğer öğrenci zeki ise kredi yarı yarıya bölünür.
Amca, şimdi Haya'nın zekası hakkında konuştun. Sana tamamen katılıyorum. Ama aynı şeyi Zoha için söyleseydin muhtemelen seninle tartışmak zorunda kalırdım.
Hayır canım, hayır. Zoha da oldukça zeki. Nerede bu anne ve kızlar, ha? Hala dönmediler.
Bayanlar ve baylar. Ah, özür dilerim. Dikkat etmedim. Burada hiç erkek yok.
<laughs> Neden? Sen erkek değil misin?
Oho, siz ikiniz yine mi başladınız?
Neden arada konuşuyorsunuz? Mois, şimdi onunla kavga etme.
Ben de diyordum ki...
Söyle bakalım. Neden Zoha'ya bakıyorsun?
Önce onu sustur. Çünkü hiçbir şekilde susmuyor, kendini tutamıyor.
Benim yanımda konuşmak istemediğini söylemeye korkuyor musun yoksa? Defol.
Teyze.
Bence bu kadar masum davranmamalısın.
Ne? Ne zamandan beri bu kadar masum?
Sen ne diyordun ki?
Aa evet. Sahi ya, annem hepinizi evimize davet etti.
Neden? Özel bir şey mi var?
Teyze, bu bir sürpriz.
Neden böyle bir şeyi Zoha'nın önünde söylemedin ki?
Canım ablacığım, neden kızıyorsun? Merak etme, ben o cadıyla konuşacağım.
Peki en başta onu neden üzdün?
Bu da benim alışkanlığım.
Gerçekten ikinizi de anlayamıyorum.
Teyze, Zoha olmadan sürpriz partinin eğlencesi olmaz. Neyse, ben gidip bir bakayım. Gel Aya, Zoha ile konuşalım. Gel bakalım.
Anne, aralarında hiçbir şey değişmez.
Hadi ama Zoha. Ben sadece şaka yapıyordum ve sen bunu kişisel algıladın.
Sanki benim kızgınlığım seni etkiliyormuş gibi konuşuyorsun.
Etkilemez olur mu hiç? Ne de olsa sen benim tek düşmanımsın. Dostum olmadan yaşayabilirim. Ama düşmanım olmadan asla yaşayamam.
Bunu bana söyleyerek gerçekten harika bir iş yaptın.
Bu iyi bir şey. Söyle bana, bana hala kızgın mısın?
Evet. Zoha Anvar kimseyi bu kadar kolay affetmez.
Öyleyse bana zor bir yol söyle.
Moiz için Haya'nın kalbini kirletmek için en iyi zaman bu. Bunu boşa harcamamalıyım.
Hadi ama. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Diz çöküp elimi tutman ve tıpkı filmlerdeki gibi Zoha, özür dilerim senden demen gerekecek. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam. Sorun değil. Başka ne söylemem gerek?
O zaman bugünden itibaren bana asla cadı demeyeceğini ve benimle alay etmeyeceğini söyleyeceksin.
Bu kadar çok isteğinizi yerine getiremem ve kan emici bir cadıya güzellik kraliçesi diyemem. Bu yüzden gerçekten üzgünüm. Kendimi bu kadar zorlayamam.
Sorun değil canım. Seni affedemem.
Biraz nazik olmayı dene. Lütfen.
Peki o zaman sadece seni seviyorum Zoha diyeceksin.
Gerçekten mi? Bunu söylemekte bir sorun görmüyorum. Ama ciddiye almamalısın.
Ben çok uzun zamandır ciddiyim.
Ne?
Ha, hiçbir şey. Sadece bana bunu söyle.
Tamam. Sevgili kuzenim Zoha ve tek düşmanım. Seni seviyorum.